Evet başkanım, AK Parti İl Başkanı Ömer Özmen'in önceki gün Nazilli'de bir gazeteciye Nazilli'de daha ses getirecek gözaltılar ve tutuklamalar olabilir şeklinde bir açıklama yapması kamuoyunda tepkilere neden oldu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 15 Temmuz sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Genel Başkanımız nezdinde ülkemizde yaratılmaya çalışılan kaos ortamını sona erdirmek, demokratik parlamenter sisteme yapılan müdahale karşısında bir birlik mesajı ve birliktelik sağlamak amaçlı AK Parti hükümeti ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın davetleriyle bugüne kadar gerek örgütlerimiz gerek genel merkez düzeyinde Türkiye'nin geçtiği bu zor dönemde hükümet, devlet adına parti sorumluluklarımız gereği demokratik sürecin hızla işlemesi yönünde elinin altına taşını koyan bir mücadele içinde Cumhuriyet Halk Partisi. Sayın Genel Başkanımız da bu mücadeleyi konusunda 15 Temmuz gecesi uçaktan indiği andan itibaren gerekli mücadeleleri vermeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm mensupları bu ülkede darbelerden çok eziyetler çekmiştir. Çok mağduriyetler yaşamıştır. Bu yüzden darbelere karşı olan tutumu da net ve bellidir. Türkiye'de parlamenter sistemin işlemesi, demokrasinin işlemesi adına Cumhuriyet Halk Partisi bu anlamda mücadelesine sonuna kadar devam edecektir. Tabii 15 Temmuz sonrasında Türkiye'de bu işe bulaşmış, darbeye yardım etmiş, yataklık etmiş bir takım unsurlarla ilgili Türkiye'de güvenlik güçlerimiz bir mücadele işine girdiler. Ülkenin temel taşlarına yönelik yapılan, demokrasisine yönelik yapılan bu müdahalelere karşı yapılan, bu unsurlara karşı yapılan bu temizlik mücadelesinin yanındayız ve bu konuda da çalışmalara destek vermeye de devam ediyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yalnız burada Sayın İl Başkanı'nın böyle bir süreçte Nazilli'ye gelip böyle bir açıklama yapması, yani ses getirecek bir tutuklamalar olacak diye bir açıklama yapması maalesef ülkemizdeki demokratik parlamenter hukuk sistemine siyasi bir partinin il başkanı olarak bir müdahalesi söz konusu algısını yaratır. Bu siyasi partilerin başvuracağı bir yöntem değildir. Siyasi bir partinin il başkanı, örgüt başkanları kendilerini Valinin yerine, savcıların yerine koymaya başladıysa Türkiye'de demokratik süreçle ilgili sıkıntılar ve flu bir dönemin başlayacağıyla ilgili endişe duymaktayız. Bu tür açıklamalardan siyasi parti başkanlarının imtina etmesi gerekmektedir. Hele hele böyle flu bir dönemde bu tür açıklamalar kamuoyunda sürdürülen bu çalışmalara gölge düşürür. Gerçek anlamda yapılacak olan mücadeleleri fluluk bir dumanın altına sokar. O yüzden Sayın İl Başkanı'nın yaptığı açıklamayı talihsizlik olarak değerlendiriyorum. Burada Sayın Valimiz, Sayın Savcılarımız gerekli çalışmaları yapmaktadır. Siyasi partilere, başkanlarına, il başkanlarına, ilçe başkanlarına düşen görev ise demokratik ve hukuk devletinin sürecini işletecek siyasi söylemleri ve demokratik hukuk sistemiyle ilgili yapılan müdahalesel çalışmaların karşısında olduklarıyla ilgili kamuoyuyla ilgili tavır almaktır. Siyasi partilerin temel mücadelesi demokratik sistem mücadelesi olmalı. Hukuka yapılan müdahalelerin karşısında bir tavır olmalıdır. Oysa ki bu yapılan açıklama maalesef kolluk kuvvetlerine, Sayın Valiye ve hukuk sistemine bir baskı niteliğindedir. Dolayısıyla böyle bir açıklamayı talihsizlik olarak görüyorum.